Buyur efendi, anlat derdini.
Hünkârım, bana borcunuz var hünkârım.
Size nereden borcum varmış evladım?
Efendim, ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim.
Evladım, hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor.
Dediğim gibi, her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salat-ı selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim.
Ne dedi, ne dedi?
Hamidimiz,
Al evladım. Ne dedi bir daha söyler misiniz?
Hamidimiz,
Al evladım. Ne dedi bir daha söyleyiniz.
Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm ve Hamidimiz dedi.
Al. Bir daha söyleyiniz evladım.
Hamidimiz.
Al evladım.
Evladım, aldıklarınız yetmedi mi?
Yetti paşam. Borçlarımı hemen ödeyeceğim.
Selametle.
Hünkârım, neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı.
Sen ne dersin paşa? Vallahi billahi tüm servetimi, saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyorduk paşa. Masanın üzerinde uykuya kalmışız. Salavatı unutmuşuz. Halt ettik paşa. Allah affetsin.